Güzellikler yarattıysa hepsinden istiyoruz ya Rabbi. Şer kötülük varsa da ya Rabbi, bela kaza görünür görünmez, dilimiz bilinen neler varsa biz bilemeyiz, ancak sen bilirsin ya Rabbi. Hepsinden de senin zatına sığınıyoruz ve ne kadar hatalarımız varsa, ne kadar günahlarımız varsa ve mağfiret dileniyoruz ya Rabbi senden. Bu Ramazan'ın hürmetine İlahi ya Rabbi, sen günahlarımızı affeyle, ayıplarımızı setreyle, kusurlarımızı bağışla. Bu ahirette bize güzellikler ver, cehennem azabından koru. Kabirde, ölüm anında, Sırat köprüsünü geçerken ve mahşerde, mizanda ya Rabbi, sorguya çekildiğimizde sen bizim yar ve yardımcımız ol. Bizlere rahmet eyle, merhamet eyle, emret eyle, biz aciz kullarız ya Rabbi. Bizler günahkarız, sen bizleri affet ya Rabbi. Azımızı çoğumuza say ya Rabbi. Biz çok ibadet edemiyoruz. Ahir zamandayız ve dünya halleri ve dünya meşguliyetleri bizleri meşgul ediyor. Unutuyoruz, şaşırıyoruz, beşeriz ya Rabbi. Azımızı çoğumuza say ya Rabbi. Neler işliyorsak sevap olarak ya Rabbi senin katında makbul olarak nelerimizi, hangi huylarımızı seviyorsan o azlarımızı ya Rabbi sevdiğin ve zatın hürmetine ve sevdiklerinin hürmetine, Habibullah hürmetine, Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin ve bütün sevdiğin peygamberlerin, meleklerin baştaki Cebrail, Mikail, İsrafil, Azrail aleyhisselam, arşı taşıyanlar, İlahi ya Rabbi yedi kat yerde ve yedi kat gökte ne kadar meleklerin varsa, bu dört büyük meleğin de emrin, emir komutası ne kadar varsa ve seni sevenler ve seni sevdiklerin hürmetine al sevaplarımızı sen sonsuza say ya Rabbi, çoğa say ya Rabbi, bizlere rahmet et, merhamet et ve dünyada ve ahirette yardım et ya Rabbi. Evet gönül dostları, hiç bilinmeyenler yazmıştım. Dün yetiştiremedim, hakkınızı helal edin. Ee, öyle bir hadisler buldum ki size, bazıları bazılarına benziyor ancak birini başka bir sahabi rivayet ediyor, birini başka bir rivayet eden sahabi var. Yani aslında e, hadisler aynı, değişik sahabeler duyduğu için onlar hepsi ayrı ayrı. Mesela dinleyeceklerinizi belki daha önceki sohbetlerimde vardır ama bazıları yok. Mesela o benzerleri de koyuyorum aralarına ki hem bilgilerimiz tazelensin diye hem de ee, anlatılan hadisenin, yani hadisin sahihliği, gerçekliği ortaya çıkıyor. Yani bir hadisi birkaç sahabeden duymak mütevatir, yani tevatür, yani gerçek olduğunu bize ee, e, e, anlatıyor ve bize bildiriyor. Evet gönül dostlarım, diyor ki Allah'ın Resulü aleyhissalatü vesselam, biz Abdülmuttalip oğulları. Kimdi Abdülmuttalip oğulları gönül dostlarım? Abdülmuttalip Peygamber Efendimizin dedesi. Kaç tane çocuğu vardı? On tane erkek oğlu vardı. On erkek. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın babası Abdullah. Birisi Cafer. Birisi Kur'an-ı Kerim'de lanetlenmiş Leheb. Birisi kim? Cahillerin babası Ebu Cehil. Ve diğerlerinin fazla rivayetlerde ismi geçmez. Ee, Abbas var bir de radıyallahu anh. Sonra da Müslüman olup işte faizcilik yapıyormuş İslamiyet gelmeden önce. Sonra Resulullah Efendimiz bu faizciliği, e, tefeciliği şimdiki adıyla yasaklıyor. Sonra İslamiyet'e çok faydası oluyor ve Resulullah Efendimiz'e çok faydası oluyor. Bir tanesi de kimdi? Hazreti Ali Efendimiz'in babası kimdi? Ebu Talip'ti. Resulullah Efendimiz'in dedesi vefat ettikten sonra Resulullah Efendimiz'e kol kanat geren ve Mekke'de hiç kimseye ezilmeyen ve kardeşler Ebu Cehil ve Ebu Leheb'e de yeri geldiği zaman karşısına dikilen, çünkü Abdülmuttalip dedesi vefat ederken dedi ki bunların hiçbirine güvenmiyorum. Ey Ebu Talip oğlum, torunuma yeğenine iyi bak demişti. Ve Hazreti Ali Efendimizin babası, yani Cafer-i Tayyar'ın da babası, lakapla, eskiden Araplarda lakaplar var. Yani en büyük oğlunun da anılırdı. Onun için Resulullah Efendimizin iki evladı da erkek evladı yaşamadı ama Ebu Kasım diye anılır. Ve Ebu Talip'ti. Ebu Talip kol kanat geldi Resulullah Efendimiz'e. Daha Hazreti Ali Efendimiz dünyada bile yok. Ve ondan sonra yani şuradan geldi konuya, Abdülmuttalip oğulları diye geçer. Yani torunları da evlat olarak gördükleri için, çünkü Resulullah Efendimiz de aleyhissalatü vesselam Mehdi benim evladımdır diyor. Resulullah Efendimiz erkek çocuklar olmadı diyor ya, bir ayet kerimede o kimsenin babası değil diyor. Allah-u Teala Hazretleri o kimsenin babası değil. Yani kimse erkek evladı yaşamadığı için, çünkü ilahi mukadderat böyle ve soyu da her peygamberin soyu kendi erkek evlatlarından gelir. Ama ancak Resulullah Efendimizin hariç on iki Hazreti Efendimizin ee, eşi yani Fatıma Zehra annemiz radıyallahu anha, Resulullah Efendimizin kızı, en küçük kızı, soy oradan geliyor. Yani Seyit ve Şerifler sülalesi Hasan ve Hüseyin Efendimiz'den geliyor. Dokuz imam Hüseyin Efendimizin soyundan. Geçenki sohbetlerimde var, Kerbela'da ve Zeynel Abidin sohbetlerimde anlatmıştım size. Resulullah Efendimiz bir gün sahabeyle beraber mescitte oturuyor. Aleyhisselatü vesselam diyor ki biz Abdülmuttalip oğulları Cennet ehlinin efendileri ve cennet ehlinin halkının büyükleriyiz diyor. Ya Resulallah kim onlar deyince bir ağızdan soruyorlar. Aleyhisselatü Vesselam diyor ki ben, Hamza, Ali, Cafer, Hasan, Hüseyin ve Mehdi diyor. Yani Mehdi kimmiş? Yedinin yedincisi. Dünyadayken cennette müjdelenmiş yedinin yedincisi. Ne diyor Aleyhisselatü Vesselam? Sahabenin sorularına cevaben